Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Boğaz Medya Haber Merkezi'nin sizler için hazırladığı ana haber bültenine hoş geldiniz. Gündemi teşkil eden en taze haberlerle karşınızdayız. Çanakkale otuz Mart yerel seçimlerinde muhtarlık seçimlerini kazanan altı yüz elli muhtara Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Kongre ve Fuar Merkezi'nde bir günlük hizmet içi eğitim programı verildi.
Mart iki bin on dört Mahalli İdareler Genel Seçimleri sonucu ve ilçeleri itibariyle köy ve mahalle muhtarlarına yönelik izninizle program.
Liseyi köyde okumadım ama hep köyde yaşadım ve her sene mutlaka köyüme de giderim. Köyde büyümüş olmanın, hala köyde bir bağımın oluşunun gerçekten hem gururunu hem mutluluğunu yaşıyorum. Çocuklarımı da götürürüm her yıl ve okullar biter bitmez köyümüze gidelim telaşına düşerler. Niye? Daha doğal ortamımız var. Her şey daha doğal. İnsanlık, samimiyet, sıcaklık, dostluk, örf, adet, anane, gelenek, her şey orada insanlığın en güzel değerleri, tabiatın en güzel doğal değerleriyle birlikte yaşıyor. Dolayısıyla mahalle muhtarlarımız alınmasınlar. Mahallelerimizin de öyle bir sıcaklığı vardır kendi arasında, onu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, muhtarlarımız
Çanakkale Belediyesi Yazar ve Sanatçı Evi son derece renkli ve eğlenceli bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Çanakkale Belediyesi tarafından yirmi üç yirmi dört Nisan iki bin on dört tarihlerinde Halk Bahçesi'nde gerçekleştirilen Tahta At Çocuk Şenliği'nde Yazar ve Sanatçı Evi'nin çocuklara yönelik gerçekleştirdiği Mutluluğun Resmi temalı resim çalışması ve bilye ile resim çalışması sonucunda ortaya çıkan eserler Çocuk Ellerinden ismiyle Yazar ve Sanatçı Evi'nde sergileniyor.
Açılışı gerçekleştiren sergiye Belediye Başkan Vekili Celal Karakaş, sergi sahibi çocuklar, veliler, sanatseverler katılırken serginin hatırası olarak katılımcılara çocuklar tarafından yapılmış bilye ile resim çalışmaları hediye edildi. Tüm rengini ve enerjisini çocuk dünyasının masumiyeti ve yaratıcılığından alan sergi, pastel boya resimler, bilye çalışmaları ve et, etkinlik fotoğraflarından oluşuyor. Çocuk ellerinden on beş Mayıs iki bin on dört tarihine kadar Yazar ve Sanatçı Evi'nde ziyaretçilerini bekliyor. Çanakkale Belediyesi aylık kültür etkinlikleri kapsamında düzenlediği muhteşem bir müzik gösterisini Çanakkale ile buluşturdu. on Mayıs iki bin on dört Cumartesi tarihinde Süleyman Demirel Konferans Salonu'nda sahnelenen Alendai Flamenco dans ve müzik gösterisiyle İspanya'dan gelen dansçı ve müzisyenler yaklaşık bir buçuk saat boyunca sergiledikleri performanslarıyla coşkulu bir gösteri sundu. Dansçı Ana Lanes ve Cristiane Candela'nın ritimlerine alkışlarıyla eşlik eden izleyenler gösteriyi ilgiyle izledi. Gösterinin sonunda izleyenler arasında bulunan Belediye Başkan Vekili Rebiye Ünüvar, ekibe çiçek takdim ederek sergiledikleri güzel gösteri için teşekkürlerini sundu. Haftalık olağan toplantıya başkan da katıldı. AK Parti İlçe Başkanlığı'nın haftalık olağan toplantısına Belediye Başkanı Eyüp Yılmaz, İl Genel Meclis üyeleri Tayfun Sevim, Hasan Engin de katıldı. Çarşı içindeki parti binasında yapılan haftalık olağan toplantı yönetim kurulu üyelerinin de tamamı katıldı.
Belediyemizin çalışmaları hakkında e, sizleri de bizleri de bilgilendirecekler. Biz e, grup toplantısında gerçekten bu hafta çok faydalı oldu. Hepimizin bilmesi gereken, istifade edebileceği siyasi sahada e, belediyemizin almış olduğu çok radikal kararlarla halkımıza her sahada, yani ücret, ücret satın almalarda en az ben ölçtüm yüzde yirmi ile yüzde otuz, yüzde kırklara varan oranlarda ucuzluk e, yapıldı. Meclisten de geçti. Biz evet e,
Grup toplantısındaki doğalgazla ilgili gündem maddesindeki M H P'nin yani çekimser kalmasına, hayır red demesine açıkçası e, partimiz adına bir eleştiri, bir basın açıklaması e, yaparsak veya e, gider bir halkla veya çınar altında bir öyle bir konuşma falan e, iyi olur diye düşünüyorum.
eleştirelim, kınayalım mı? Kına, kınama mı?
Evet, seçimler geçeli yaklaşık bir buçuk ay oldu. Bir buçuk aydır eee, ilk defa toplanıyoruz. Yönetim kurulu toplantılarına Davet ettiğiniz sürece, yani davet beklemem gerekir mi o başka mesele ama davet ettiğiniz sürece her hafta. Onun haricinde on beş günde bir muhakkak katılıp neler yaptığımızı, neler yapmak
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde geleneksel hale gelen bahar şenliklerinin on dokuzuncusu kortej yürüyüşüyle başladı. on iki on sekiz Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek bahar şenliklerinin açılışı için Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelen ÇOMÜ öğrenci topluluklarıyla akademisyenler balon uçurdular.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin bahar şenliklerinin açılışında, başlangıcında ve yürüyüş programının başlangıcında ve açılışında sizlerle birlikte olmaktan da mutlu olduğumu ayrıca belirtmek istiyorum. on iki on sekiz Mayıs arasında e, çok değişik etkinliklerle, farklı tarzdaki etkinliklerle, sonuçta öğrencilerimizin, hocalarımızın, idari personelimizin içerisinde olduğu kalabalık, güzel, neşeli, e, yoğun bir etkinlik programı çerçevesinde sizlerle birlikte olacağız. Bu etkinlik çerçevesinde ben tüm hocalarımızın, idari personelimizin ve öğrencilerimizin ve tabii ki Çanakkale e, halkımızın birlikte bu etkinliğin başarıyla, huzurla, neşeli bir şekilde geçmesini yürekten diliyorum. Bu anlamda katkı sağlayan tüm e, kurumlara, e, tüm birimlere de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Onlarla e, bu etkinlikler anlam buluyor. Sevgili öğrencilerimiz e, bizim çok değer yüklediğimiz bir ilde yaşıyorlar. Burada onları barındırıyoruz, öğrencilik yaptırıyoruz, öğrencilik yapıyorlar. E, çok güzel bir ilde yaşıyorlar. Tarihin, kültürün, doğanın her türlü anlamının yüklendiği bir ilde yaşıyorlar. E, ve bu ilde e, çok güzel bir üniversitede e, artık yirmi ikinci yılını e, kutladığımız bir üniversitede öğrenciliklerini yapıyorlar. Biz öğrencilerimizin bu gerek Çanakkale ilinin gerek üniversitenin tüm değerlerinin üzerinde e, yaşatılmasını istiyoruz. Onların bu değerlerin üzerinde yaşayarak burada mezun olmalarını istiyoruz. Ve bu vesileyle Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü adına Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi on dokuzuncu Bahar Şenliklerini açıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Herhalde e, şimdi tüm katılımcılarla birlikte e, değil mi hocam? Sayın
Evet, Çan'dan bir haberle devam ediyoruz. Çan ilçesinde eğitim veren Zeynep Bodur Okyay Eğitim Uygulama Okulu ve İş Eğitim Merkezi tarafından Engeller Haftası kapsamında etkinlikler düzenlendi. Etkinliğe Çan Kaymakamı Nurettin Kakillioğlu, Çan İlçe Milli Eğitim Müdürü Osman Özkan, Özel Çocuklar Koruma ve Geliştirme Derneği Başkanı Melek Gökduman ve öğrenci velileri katıldı. Özel eğitim öğretmeni Turgay Duman yaptığı konuşmada bilindiği üzere on on altı Mayıs günleri arası Engeller Haftası'dır. Bu hafta boyunca engellerin sorunları tartışılır, engelliliğe sebep olan etmenler açıklanır ve bu sebeplerin ortadan kalkması için çareler araştırılır şeklinde konuştu.
Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi sel felaketi nedeniyle Gökçeada'ya yaptığı ziyarette Belediye Başkanı Ünal Çetin ile Kaymakam Muhittin Gürer'i makamında ziyaret ettiler. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nın Gökçeada ziyaretine Başkan Yardımcıları Mert Mildon ve Sadık Aydoğan ile Yönetim Kurulu üyeleri Hikmet Sezen, Mustafa Kansu ve Genel Sekreter Sema Sandal katıldı. Heyetin ziyaretleri Gökçeada'nın yeni seçilen ve kısa bir süre sonra da sel felaketiyle karşı karşıya kalan Belediye Başkanı Ünal Çetin'le başladı. Selin yarattığı sıkıntıları Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası yöneticilerine aktaran Belediye Başkanı Ünal Çetin, belediye olarak iki milyon yedi yüz seksen sekiz bin liralık zarar tespiti yaptıklarını belirterek şöyle söyledi. Gökçeada'ya şimdiye dek yeteri kadar altyapı yaptırımı yaptırılmamasının sıkıntısını çekiyoruz. Belediyemiz ağır bir borç yükü altında, sel felaketi de mali dengemizi iyice bozacak. Bakanlar Kurulu kararıyla afete maruz kalan bölge statüsüne girersek borçlarımız silinebilir dedi. on iki on sekiz Mayıs Sosyal Güvenlik Haftası kapsamında Çanakkale Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü personeli Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Sosyal Güvenlik İl Müdürü Basri Tümsek ve Çanakkale Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü personelleri Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Çelenk konumu sonrasında bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Sonrasında İl Müdürlüğü Hizmet Binası'na gelinerek İl Müdürü Tümsek ve komisyon eşliğinde tüm personel ziyaret edildi. Ziyaret esnasında personele karanfil ve çeşitli hediyeler dağıtıldı. Ve Çanakkale'de on iki engelli bir günlük temsili askerlik yaparak tezkere aldılar. Çanakkale yüz on altı Jandarma Er Eğitim Alayı'nda on iki engelli bir günlük asker oldu. Engelli askerler silaha ve Türk bayrağına el basarak yemin ettiler.
Ve amirlerime askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını,
Jandarma Er Hasan Çalıker, Can Mehmetçiğim, ne analar sizi aslan doğurdu, hamurunu yiğitlikle yoğurdu, canınızla korudunuz bu yurdu, size canım kurban Can Mehmetçiğim. Olur mu Türk'ü zincire vurmak?
Değerli misafirler, kıymetli silah.
Kıymetli silah arkadaşlarım, bizler engelli olduğumuz, olduğumuz için haliyle askerlik hizmetini yapamama, yapamamanın üskün, üzüntüsünü yıllardır yaşıyor. Askerlik ile ilgili bir konu geçtiğini buyurduk.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası olan Türkiye Cumhuriyeti Jandarması saflarına temsili askerlik hizmetini yerine getirmek için gelen engelli vatandaşlarımız heyecan ve coşku ile asker elbiselerini giymiş ve kahraman birer Mehmetçik olarak karşınızda gurur ve onurla durmaktadırlar. Sevgili Mehmetçikler, her yaştaki Mehmetçikler, askerlik her Türk gencinin yapması gereken kutsal bir görevdir.
Değerli izleyiciler, lise öğrencilerinden Alternatif Enerji Projesi TÜBİTAK kırk beşinci Orta Öğretim Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması'nda Biga Mehmet Akif Ersoy Lisesi öğrencileri Efe Kerimoğlu ve Mustafa Reşit Yöntem Türkiye ikincisi oldular. TÜBİTAK kırk beşinci Orta Öğretim Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Türkiye finalinde Biga Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi öğrencileri Efe Emiroğlu ve Mustafa Reşit Yöndem'in coğrafya öğretmeni Alper Çevik danışmanlığında hazırladıkları Biga'nın biyogaz potansiyelinin değerlendirilmesi isimli proje, coğrafya kategorisinde finalde on sekiz, toplamda ise dokuz yüz elli bir proje içerisinde Türkiye ikincisi oldu. Öğrenciler ödüllerini Ankara'da Mepşura Salonu'nda yapılan ödül töreninde TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Yücel Altunbaşak'tan aldı. Okul Müdürü Fikret Can, öğrenciler Efe Erimoğlu ve Mustafa Yöndem, danışman coğrafya öğretmeni Alper Çevik ile birlikte Biga Kaymakamı Fatih Genel'i makamında ziyaret ettiler. Ve Lapseki'deyiz. Lapseki'de Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile Pazarcılar Derneği ortaklaşa geçtiğimiz hafta trafik kazası sonrasında vefat eden pazarcı arkadaşları Reyhan Kavas ve Süleyman Mürşil için semt pazarında mevlid okuttular. Yaklaşık bir hafta kadar önce Bursa'dan pazarda satmak için aldıkları meyve ve sebzeleri getirirken Bursa Karacabey Harmanlı sapağında geçirdikleri trafik kazası sonrasında hayatını kaybeden iki pazarcı için Mevlid-i Şerif okutuldu. İzleyelim.
Tanesi olsa deften doldu oldur tanesi. Çünkü
Vefa. Hani Muhammed Mustafa gülme gülme.
Açan gel evladım gel, göresim geldi.
Tabi'in, tebe'u tabi'in, eimme-i müctehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazaratının ervahı pak-ı tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle.
iki bin on üç iki bin on dört eğitim ve öğretim yılı bahar döneminde Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Bahar Şenlikleri kapsamında düzenlenen Yüksekokullar Arası voleybol müsabakalarında Yenice Meslek Yüksekokulu bayan ve erkek voleybol takımları final maçlarını kazanarak şampiyon oldular. Final maçlarında Yenice M Y O Bayan Voleybol takımı Yabancı Diller Yüksekokulu Kız Voleybol takımı üç sıfır, Yenice M Y O Erkek Voleybol takımı Lapseki Meslek Yüksekokulu Erkek voleybol takımını aynı sonuçla üç sıfır mağlup ederek şampiyonluk kupalarını aldılar. Geçmiş yıllarda düzenlenen turnuvalarda da Yenice Bayan voleybol takımı iki şampiyonluk kazanırken erkek voleybol takımı ikinci olmuştu. Bu yıl düzenlenen turnuvalarda her iki voleybol takımında rakiplerine göre üstün oyunlar sergileyerek şampiyonluk kupasını Yenice'ye getirmesi Yenice'de büyük mutluluk yaşattı. Ve yine Yenice, Yenice ilçesine bağlı Sofular Köyü'nde geleneksel olarak düzenlenen köy hayır yemeği yaklaşık iki bin kişinin katılımıyla yapıldı değerli izleyiciler. Her yıl geleneksel olarak Yenice ilçesi köylerinde yapılan köy hayırlarının başlamasıyla düzenlenen Sofular Köy Hayrı, çevre köylerin katılımıyla da gerçekleştirildi. Köy imamı Abdurrahman Çelik'in camide Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okumasıyla başlayan köy hayrına M H P Yenice İlçe Başkanı Ali Osman İçen, Yenice Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Burhan Özkan ile çevre köylüler katıldılar. Ve vatandaştan duyarlı bir davranış Biga'da sokakta sahipsiz kedi yavrulayarak hayır, hay, yavrulayan e, kediye hayırsever vatandaşlar tarafından bakılmış. Sahipsiz kedi Çambe Caddesi'nde yavrulayarak iki tane yavrusunu bakmaya çalışıyor. Esnafın sahip çıktığı kedi ve yeni doğmuş yavruları vatandaşlar tarafından hayvan barınağına yerleştirilmiş.
Baba sana değil mi?
Bu arada hava nasıl olacak? Marmara'nın batısıyla Kuzey Ege'de yarın fırtına bekleniyor değerli izleyiciler. Marmara'nın batısıyla Kuzey Ege için fırtına uyarısında bulunuldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yer alan açıklamaya göre rüzgarın yarın Marmara'nın batısı Edirne, Çanakkale ve Balıkesir çevreleriyle Kuzey Ege'de İzmir çevreleri güney yönlerden kuvvetli ve yer yer kısa süreli fırtına şeklinde esmesi bekleniyor. Açıklamada vatandaşlardan yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. Evet, dün akşam ekranlarınıza gelen bir program Kentim için Kendim için programında Gençlik Konseyi yer almıştı. Gençlik Konseyi Genç Beyinler Boğaztv ekranlarında canlı yayınlanan programda sorunlarını anlattılar, projelerini bahsettiler.
E, gençliğin özel yapıları vardır ve gençlik sadece tek bir e, renge bağlı kalmaz. Gençliğin çok fazla yapısı vardır. E, kültürel yapıları farklıdır. Bireyler e, üzerinden e, bakacak olursak birçok alandan e, insan oluşturur. E, en büyük problemlerini e, görmeye çalışıyoruz. İstek ve taleplerini daha çok e, görmeye çalışıyoruz. Bu istek ve talepler üzerinden gençliğin e, yarınlara e, daha nasıl bakabileceği, dünyaya eleştirel gözle nasıl bakabileceğini bulmaya çalışıyoruz. Bunun için de e, birçok insana, birçok e, kuruma, öğrencilere, üniversite topluluklarına gitmeye çalışıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, bu akşamki yayın akışına bakacak olursak eğer on dokuz otuzda Spor Nostalji var, çok kalabalık bir e, program olacak. Sizler için iyi bir program gelecek ekranlarınıza. Yine spor konuşuldu bu programda. Evet, bu akşamlık da ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hepiniz mutlu kalın.